Şekilde görülen dokuz tane nokta birleştirilerek kaç farklı üçgen oluşturulur demiş. Şimdi gençler bakın, benim mantığım neydi? Hep aynı. Tüm durum. Yani bunlar hiçbir doğrusal olmasaydı eksi doğrusal olanları çıkartacağım arkadaşlarım. Şimdi tüm durum kaç tane noktam var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane noktam var. Yani normalde dokuzun üçlüsü tane üçgen oluşacaktı. Ama ve lakin arkadaşlarım, şurasında arkadaşlarım üçgen oluşur mu? Oluşmaz. Yani üçün üçlüsünü çıkaracağım. Eksi. Gençler şuradan üçgen oluşur mu? Oluşmaz. Yani dördün üçlüsünü çıkaracağım. Eksi. Arkadaşlar bakın şuradan üçgen oluşur mu? üç tane nokta aldığım zaman oluşmaz. Yani beşin üçlüsünü çıkaracağım dostlarım. Mantığınız değil mi arkadaşlar? Bak dört noktadan üçünü alırsam üçgen oluşmaz dedim. beş noktadan üçünü alırsam üçgen oluşmaz dedim. üç noktadan üçünü alırsam üçgen oluşmaz dedim ve soruyu çözeceğim gençler. Aynı mantık yine dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç iki bir eksi. Üçüncüsü birdir eksi dördüncüsü dörttür eksi. Arkadaşlar beşincisi artık biliyorsunuz beşin ikisine eşittir, o da ondur dostlar. O zaman yapalım. üçe böldüm üç, ikiye böldüm dört. üç kere dört on iki çarpı yedi seksen dört eksi on beş diyeceğim bu sefer de. Cevabınız da bu, bu zaman altmış dokuz olacaktır dostlarım. Gençler mantığını anladınız değil mi? Tüm durumlardan bak tüm durumlardan aynı doğrusal nokta üzerinde olan noktaların üçlüsünü çıkartıyorum. Tamam mı gençler? Çünkü niye o üç noktadan bir üçgen oluşmayacaktı. Mesela dört nokta var bak. Şunu çıkarmam lazım. Şunu, şunu, şunu seçmem lazım. Şunu, şunu, şunu seçmem lazım gibi. Yani dördün üçlüsünü işte artık kaç tane nokta varsa onun üçlüsünü çıkartmanız gerekecektir dostlarım.